Videomuzu like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Bu arada kesinlikle Erdem Lama kanalına abone olun.
Ya evet, fazla sponsoruz bu arada. Video çekim sponsoruyuz. Bugün Kunduz'la bir sohbet edeceğiz. Sizi de buradan sohbetimize tanık etmek istiyoruz arkadaşlarımız.
Dur yine. Evet.
Evet.
Su Hanım. Su Hanım'ı merhaba deyin dostlarım.
Durun.
Su. Uzay.
Aa, efendim.
Klein. Su Klein. Evet.
Hadi arkaya gidiyoruz. Sohbet bugünkü amacımız. Emir Bey bugün.
İzlemezseniz sizin evinize gelip sizi.
Emir Bey. Ya. Bak. Bunlar izleyici. Biz şu an izleyicilere bakıyoruz.
<laughs>
Onların karşısında rezil olma. Tamam, hadi hadi. Arkadaşlar güzel bir video olacak.
La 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 la
İyi seyirler dileriz.
Bir de siz hep dijital bir şey yapıyorsunuz.
la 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 la. Ya video
Mehmet Erdem.
Ne?
çekiyoruz.
Geldiğimden beri dijital yapıyorsunuz. Sonra kapıyı açınca öyle ağzını burnunu yamultuyorsunuz saçma sapan hareketlere.
Evet, bugün ne yapıyorsunuz Emir Bey?
Ablamız.
Ya Emir
<laughs>
Saatimi mi istiyorsun sen?
gerçekten söyle. Ne yapıyorsunuz?
Senin o saatçi olduğun çıktın ne?
Video çekiyoruz.
Saatçi olduğun çıktı mı senin de?
Evet, hayır biliyorum. Bugünlerde ne yapıyorsunuz?
Severler ve renkli renkli.
İyi misiniz? Evet, derslerimiz var. Okullar başladı. Biliyorsunuz
Dünyanın en kötü
Yat.
bu videolar
şeyi.
<laughs> Yatma.
okul varken çekiliyor.
Bu videolar kesinlikle.
Okul işkenceleri bu anlama geliyor.
Yatma yok. Yatma yok. Kanguru çıkar lan.
İşte Saat Kulesi'nin bir programı.
Mehmet Tatlık.
Evet, bu bana 5 milyon dolar mal oldu. Biraz espri yapalım değil mi?
Gıdıklayayım ben seni. Gıdıklayayım mı? Gıdı gıdı gıdı. Gıdı gıdı gıdı.
1 artı 1 kaç eder? 31.
1 artı 1 2 eder.
Kesinlikle Leva'ya abone olun.
Ama siz şımarıyorsunuz.
Yo, şımarmıyoruz.
Ben dinlemem.
Evet arkadaşlar, şımarmıyoruz.
Uzay sizden uslu be.
Arkadaşlar bize dislike atıyor. Bu video aslında cringe değildir. Hiçbir şekilde de cringe değildir. İzleyen Keremlerin hepsi cringe'tir.
Ne oldu?
Kerem isimli kişiler cringe'tir arkadaşlar.
Oldu.
Bunu bilin. Ama size demiyorum.
Oldu sana.
Biz kahverengi sitesinde oturan Kerem isimli kişi kafasında cringe'lik vardır.
Gidelim mi?
Arkadaşlar Kerem Bek kanalını sakın açmayın.
Gidelim mi? Hı? Gidelim mi?
O adamı öldüreceğiz. Şimdi toplanın, şimdi dövün, şimdi öldürün.
Burada tatlılık ya Rabbi, burayı tatlılık.
Değil mi arkadaşlar? Kabul edin. Bu videoda sohbet ediyoruz.
Bugün kavurma ediyoruz.
Yorumlarda bekliyorum
<laughs>
Burayı tatlılık.
yazılarınızı. Eğer bu videoyu beğendiyseniz yorumların altına Minecraft'ın eski sürümü yazarsanız yorumunuzu beğeniriz.
Like atmazsanız sizi elinize basıp giderim. Bu arada neredeyim?
Bu videoyu
Ha bu arada çok bu videoya tam 13 tane en yüksek 13 tane like gelirse size nasıl YouTube'da kanal açıldığını size göstereceğim.
evet gösterebilir. Biz zaten şimdi değişik bir video çekeceğiz. Arkadaşımla arkadaşımın oyunlarını ve şeyini tanıtacağız. Şu anlık sadece bir şey yapıyoruz. Bugünkü tanıtımlarımızı yapıyoruz. Sohbette bir şeyler yazıp bizimle iletişime geçebilirsiniz ya da bizi sevdiğinizi...
Ha bu arada yaşamış yerim Allah.
Neden soruyorum ben?
Uzay bebek.
İzleyen katil
Doğru.
Döngecek.
Neyse.
Ama yine de oturduğum site, o site diyorum ama.
Buradayım bebek döngecek.
Oturduğum evi bilmiyorum. Ve bir tane
Yani tespit edebilirler.
Sen ağzına götür
köyde yaşıyorum.
Evet arkadaşlar, sizin eviniz ne kadar güvenli, yorumlara yazmayı unutmayın.
dondurmanı. Seni götürmüyorsun.
Bay bay.
Bye.
Bay bay.